İstanbul'da Giyimkent çatısı altında toplanan tekstilciler enflasyonla mücadele için bir outlet çadırı açtı. Ünlü markalarında yer aldığı, bulunduğu çadırda ürünler yüzde seksenlere varan indirimlerle satışa sunuluyor.
yüz doksan dokuz liraya pantolon, iki yüz liraya kazak. Fiyatlar görenleri şaşırtıyor.
Kızıma pantolon aldım, ceket aldım. Fiyatlar çok uygun ve çok kaliteli, çok güzel. Arkadaşlarım tavsiyesiyle geldim. Fiyatına göre çok kaliteli.
Giyimkent çatısı altında toplanan üç bine yakın tekstilci özellikle ihracat fazlası ürünlerini bir çadırda yüzde seksenlere varan indirimlerle satmaya karar verdi. Çorbada bizim de bir tuzumuz olsun dedi. Esenler'de açılan çadırın ismini enflasyonla mücadele çadırı koydu.
Tekstil vadisi gibi burası. Büyük bir vadi. Burada bir arsamızı outlet çadırı yaparak burada ciddi hizmet veriyoruz. Yaklaşık üç bin civarında tekstil firması, çoğusu karsız bile ürün satıp sadece nakite dönüp bir katkı olsun bu dönemi de böyle atlatalım diye bu konuda destek oldular.
Çadırın içerisinde kadın giyimden çocuğa, erkek giyimden ev tekstiline kadar birçok farklı ürün yer alıyor. Aralarında ünlü markalar bile var.
Pantolon fiyatlarımızı şu anda bin sekiz yüzden beş yüz T L yaptık.
Şöyle gösterelim, seyircilerimiz inansınlar değil mi?
İnsanlarımız aynı, aynı.
Gösterelim.
İnsanlarımız bu indirimden faydalansın. Kazaklarımız normalde mağazamızda bin üç yüz T L. Burada şu anda üç tane bin lira yaptık. Bu montun fiyatı şu anda iki bin sekiz yüz liradan şu anda bin beş yüz liraya satıyoruz.
Çadırda beyler için de bin bir seçenek var. İşte beylerin zevkle giydiği takım elbiseler. Takım elbiselerin fiyatlarını görünce ise inanamayacaksınız. sekiz bin beş yüz doksan dokuz liradan bin dokuz yüz doksan dokuz liraya inmiş. Hem ceketi var, hem yeleği var içinde, hem de pantolonu var.
dokuz yüz liraya, sekiz yüz liraya, bin liraya mum satıyoruz şu anda.
Bunlar yetmiş beş lira zıbınlar. İki tanesi yüz yirmi beş lira. Biz imalatçıyız Giyimkent'te. Çocuk pijaması yüz elli lira.
Çadırda ünlü spor markalarının ürünleri de var. İşte onlardan biri spor ayakkabılar. Spor ayakkabılar dokuz yüz elli liradan başlıyor. Sadece spor ayakkabılar da değil, aynı zamanda çocuk montları da yedi yüz elli liradan başlıyor. Nelere bakıyorsunuz?
Montlara bakıyorum, aşırı ucuzlar, yani sekiz yüz lira. Hiçbir şey aslında. Olursa inşallah alacağım.
Evet, iyi alışverişler o zaman. Buyurun.
Çadırın bir diğer özelliği ise üç yüz altmış beş gün açık kalacak olması. Çadır on ila on dokuz saatleri arasında ziyaretçilerini bekliyor.
Herkesi buraya bekliyoruz.